Evet arkadaşlar, e, günlerden çarşamba, e, sekiz Ekim'deyiz galiba. Ekim'le Eylül'ü karıştırdık. sekiz Ekim. Bu da part üç olsun. E, artık yavaş yavaş verandanın etrafını çevirip bir garaj şeyi vereceğiz. Görüntüsü vereceğiz. O yüzden bugün e, verandanın etrafını çevirmek için, duvarlarını yani yapmak için tahta alacağım. Özel bir tahta. Nasıl bir şey olduğunu şimdi birazdan size göstereceğim. Birbirlerine geçmeli tahta bunlar. Bas panel diyorlar e, İsveç'te. Şimdi onu size göstereceğim. Big Max'a gidiyorum. E, bugün Big Max'tan onları almam lazım. Çünkü bir fırtına uyarısı var arkadaşlar. Fırtına falan gelecek diyorlar. E, verandanın ayaklarını sabitleştirmedim. Bari bu e, bir tarafını hemen çakayım ki birbirlerini tutsunlar. Ve en azından bir nevi koruma olur. Ee, yoksa bizim çatı Allah muhafaza uçacak gidecek. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, şimdi bir Big Max'a gidelim. Orada içeri girince size göstereceğim hangi tür e, tahtayı alacağımı. Şimdi birazdan görüşeceğiz.
Hani dermanım, hani dermanım, bize yol eyle deme bellalım. İki göz var, ikisi de dermanım. Hazar baba, vallahi zordayım. Hani dermanım, hani dermanım, bize yol eyle deme bellalım. İki göz var, ikisi de dermanım. Hazar baba, vallahi zordayım.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki.
Evet arkadaşlar bakın. Bas panel yirmi ikiye yüz yirmi. Şurada da aynısı. Şimdi bakın bunlar bu şekilde birbirlerine geçmeli bakın. Üst üste binmeli yani, öyle söyleyeyim size. Şu şekilde. Bakın bu böyle. Bu da geliyor bunun üstüne böyle biniyor. Aradan soğuğu engelliyor. Bu şekilde yan tarafı yapacağız. Şimdi bize sadece bir, bir tarafı için, komşu tarafı için alacağım. Bize yaklaşık olarak yüz on metre lazım. Ee, yani bir tanesi beş nokta dört metre. Yaklaşık olarak e, yüz on metre. yirmi iki tane lazım bize. Ben bir yirmi beş tane alayım, ne olur ne olmaz. Bu fiyal panel de var. Bu da olur. Ama bunlar kısa, üç nokta dokuz. Biz en güzeli şundan alıp çıkalım. Evet arkadaşlar, e, bas panel dediklerimiz şunlar. Onları buraya indirdim. Şu tarafı yapacağız ki şu komşuyla, komşunun özel şeyi kalmasın. Yani sıkıntısı kalmasın. Burayı kapatacağım. Ama bir sıkıntı var. Meteorolojiden bir meteorolojiden bir bilgi geldi. Bugün gecede Fırtına uyarısı var, çok fena. Şimdi bunun ayaklarını ben sabitleştirmemiştim. Sadece böyle taşın üzerinde duruyor. Bakın şurada taşın üzerinde duruyor. O yüzden şu tarafı hemen birbirlerine bağlayıp çok seri bir şekilde ondan sonra şu makineyi, sandalyeleri, bu bahçedeki dışarıda açıkta olan şeyleri bir an evvel içeriye koymam lazım ki uçmasın, bilmiyorum. Çok kötü bir uyarı geliyor. İnşallah pek bir sıkıntı yaratmaz bize. Ee, o yüzden biraz seri olmam lazım. Hadi bakalım, devam.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bir bilgi vereyim size. Bakın şimdi bura, buralara cıvata attım. Teker teker birer tane ama. Şimdi bunda cıvata yok. Bunu öylesine geçirdim. Sebebi ise şu. Şimdi göstereceğim size. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu biraz öncekiydi. Bakın cıvatasını sıkmadım daha. Şimdi bunu böyle diğerini bunun üstüne böyle koyuyoruz. Yerine güzelce oturtuyoruz. Böyle biraz da vurursak şu şekilde. Ve özellikle de şu köşe şöyle. Evet. Şimdi bakın. Şu cıvatayı sıkınca bu üst taraf bununla öpüşüyor. Yani bunu da çekiyor, bastırıyor. Bakın şimdi. Bunun işte özelliği bu. Bakın. Gördünüz mü? Bakın sıktı. Şimdi bu buraya sabitlendi bakın. Ama buna daha cıvata falan vurmamışım. Şimdi buna da cıvata takayım. Şuraya da cıvata atalım. Bakın. Gördünüz mü? Burayı bastırıyor. Bastırınca bu içeridekini sıkıyor. Birbirlerine geçiyor. Şunu da yapayım, göreceksiniz şimdi. Bakın. Buraya da bastırdı. Şimdi şurayı da sıkalım. Şu biraz küçük cıvata. Bunu değiştireceğim. Bakın şimdi. Şimdi belki sizden tam görünmüyor ama benden gayet iyi görünüyor. Bu burayı böyle şurayı şurayı böyle sağlamlaştırıyor. Evet. Burası da oldu. Görüntü bu şekilde. Gördünüz mü?
Şu üstler kaldı bir tek. Ondan sonra burayla işimiz bitiyor. Burayı sonra keseceğim ama şimdi değil. Hadi devam. Evet arkadaşlar, burası bitti. Görüntüsü bu şekilde. Şöyle yandan da göstereyim. Şöyle kapandı burası, bayağı güzel oldu. Şu köşe kaldı. Yetmedi. yirmi beş tane almıştım. Ee, artık yarına devam ederiz. Bu tarafın kapanması lazım. Bir otuz tane de buraya lazım. Görüntüsü güzel. Evet. Burası tamamen kapanınca daha bir güzel olur. Sonra bir beton. Al sana mis. Komple burası. Burada böyle lift yaparız. Araba kaldırırız. Araba tamir ederiz. Bayağı güzel olur. Şimdi devam ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık bugünlük bu kadar yeter. Yarına Allah kerem. Hadi devam. Evet arkadaşlar. Bugün Perşembe günü. on Ekim. Ne yapıyoruz? Sol tarafı kapatmıştık dün. Şimdi bu görmüş olduğunuz zemini düzleştirmem lazım. Yani tıraşlamam lazım ki düz bir beton olabilsin. Şuraya bakın. Başladım birazdan. Ama şöyle bir durum var. Çok kötü bir yağmur var. Ve fırtına gelmesi bekleniyor. O yüzden bir an evvel şurayı biraz tıraşlayıp hazır hale getirmem lazım. Fırtınadan sonra burası böyle sağlam kalırsa devam ederiz. <laughs> Kalmazsa artık Allah'a şükür sağlığımıza dua ederiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı komple tıraşlayacağız. Ondan sonra kalıp çekeceğim. Sağdan soldan. Tabi şu yan taraf da kapanması lazım bu şekilde. Ondan sonra alttan şurada açıklar var. Şuradan bir kalıp, şuradan da bir kalıp, şuradan da bir kalıp, kalıp. Ondan sonra burayı yarım yarım böyle. Yani step step, adım adım. Şöyle bir kalıp, bura bir beton olacak. Sonra bir beton burası, sonra bir beton burası. İşte kapıya kadar. Şurası kapı olacak. Ee, burayı düzleştirdikten sonra bir aracın birini içeriye sokmaya çalışacağım. Bakalım genişlik nasıl. Sku, e, Mercedes'e bakılırsa genişlik gayet iyi. Umarım bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım devam ki. Şimdi arkadaşlar buraya bir düzleme yaptık. Şimdi şeyi test etmek istiyorum. Yüksekliği. Şimdi Mercedes'i içeriye doğru gireceğim. Şu üst kısmın e, kurtaracak mı kurtarmayacak mı ona bakacağım. Eğer ki yüksek gelirse, gerçi bu tarz arabalarla işim yok. Genelde küçük arabalarla işim var benim ama olur ya denk gelirse. Şurayı kazacağım. Yani biraz da biraz şöyle aşağıya araba düşüreceğim. Kazınca araba aşağı düşecek, öyle buranın içine girsin diye. Önce bir onun bir testini yapalım. Bakalım ee, buraya sığacak mı sığmayacak mı? Sığarsa çok güzel. Sığmazsa artık biraz daha çalışmamız lazım. Hadi bir deneyelim.
Şimdi arkadaşlar çok hafiften kurtarıyor ama şöyle bir durum var. Orada birikmiş çakıl taşı var. Onların üzerinde araba. Orayı ben biraz düzleştirirsem çok rahat girip çıkacağız. Benim için önemli olan yüksekliğidir. Yanlarında sıkıntı yok. Yanları ee, da e, cam, aynaları kapatsak da sıkıntı yok. Şimdi bununla tamam buraya kadar girer o. Bundan yana sıkıntımız yok. Zaten taksiler giriyor da bir bunu denemiştim sadece. Bakalım oturacak mı diye. Şimdi giriş kısmını orayı düzleştirirsem çok rahat oturacak. Bunu rahat bir şekilde görüyoruz. Bir sıkıntı yok. Diyeceksiniz ki niye böyle milimetrik hesaplar yapıyorsun? Arkadaşlar İsveç'te kafana göre işte burayı böyle yükselteyim, işte çatının üstünden devam ettireyim, böyle şeyler olmuyor. Yani bazı kanunlar var, kurallar var. Onların dışına çıkamıyorsun. O yüzden böyle milimetrik, santimetrik hesaplar yapıyoruz ki e, sıkıntı olmasın. E, o yüzden şu an için iyi. Bir sıkıntı yok. Hadi bakalım geri çıkalım.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Mali. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky.
And at first sight, I felt the energy of sun rays. I saw life inside you shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I too, I, so alive. Diamond, shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I too, I, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.